Hadi vuramadım.
Ya bu ne ya?
Vurdun mu?
Vurdun, nasıl vuramadın?
Bu videoda ben ve arkadaşlarım Minecraft'ın yükseklik limitine ilk çıkan olmak için yarışıyoruz. Ayrıca seksene seksen küçük bir alandayız ve işleri biraz daha tuhaflaştırmak için güç beş ve sonsuzluk basılı yayımız, ayrıca iki stack Ender Pearl'ümüz var. Yükseklik limitine ilk çıkan kim olacak göreceğiz. Ayrıca izleyenlerin yüzde doksan sekiz abone değil, tamamen bedava bir şekilde beni mutlu etmek için abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Ayrıca bu içeriği yabancı bir kanaldan gördüm. Eğer isterseniz o kanala gidip orijinal videoyu izleyebilirsiniz.
Tamam bir dakika bir durun, sakin olun.
Oha, iki vuruş ölüyor mu?
Evet evet Power beş, Unbreaking üç, Infinite.
Oo, iyiymiş.
Dur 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 dur, sakin ol sakin ol. Bakın şimdi olay, olay, olay biliyor zaten Tuna.
Özlemiş.
Berk ne biliyor musun olay?
Ne?
Bak şu, şu an görmüyorsun ama üç yüz yirmide bir tane buton var.
üç yüz yirmi.
Aynen.
Evet yani en yukarıda.
Aynen en üstte. Aynen.
Tamam.
Oraya ilk ulaşıp tuşa basan kazanır. Ya bu sürede birbirimizi öldü- öldürmek her şey serbest.
Bu kadar mı?
Aynen.
Tamam. üç iki bir başla.
O zaman hadi bakalım. Sen niye hemen bo- Allah hemen bozgunculuk yap.
Bir crafting table yapsın da onunkine çök.
Sen niye çöküyorsun?
Abi elim ayağıma dolaştı.
Allah.
Tura'nın crafting table'ı vardı. Ha, çökelim şöyle. Eyvallah Tura crafting table için.
Ya abi bu şaka gibi ya. Yetuna kafa yedirtecek bana.
Sanki sen bana elittirmiyorsun. Hayır.
Teşekkürler kanka.
Rica ederim. Al.
Ya abi bir dakika bir durun ama. Bir şey yapıyorum. <laughs> Bir de üç yüz altmış atıyor çakal.
Hadi hadi vur. A- Allah harbi vurdu.
Harbi vurdu.
Sen kasılmak gibi bir derdi yok herhalde. Derken herkes herkes iş yaptı, bir ben yapmadım.
Tamam başladık.
Geliştirme ne lan?
Kazma kazma.
O zaman ben de alayım onu. E neredesiniz?
Neredeyiz? Ben uzaklardayım ya.
Yetuna üstüne bak. Bir de shift basıyor. Vur şu Yetuna'ya ha. <laughs>
Aa.
Tura kasılmaya mı gittin sen? He? He?
Yok yok.
Sallan Tuna'yı.
Yetuna nerede? Yetuna'yı bul. Yetuna'yı bul. Kasılıyor, kasılıyor. Abi nerede bu maden?
Gel Berk, sana göstereyim, burada bir maden var. Ne yapıyorsun lan? Squid Game'i izlediniz mi?
Dedim.
Evet.
Üçüncü sezon beğendiniz mi peki finali?
Yani şöyle, üçüncü sezon genel olarak güzeldi ama final bölümü çok kötüydü.
Abi bebek kazandı ya. İyi misin?
Çok saçma ya. Ben de madene gireceğim ya. Tura demirlere çöküyor şu an.
Demir yok ki. üç tane bulabildim.
Nasıl yok? Bulmuşsun işte.
Daha ne istiyorsun? O zaman Berk seninle bir anlaşma yapalım.
Neymiş o anlaşma?
Ben, ben seni Tuna'ya karşı koruyayım, sen demirleri bana ver.
Demir yok yok. üç tane demir bulabildim.
Yok, o yok oluyor.
E, gayet yeterli değil mi?
Madenin devamı kapatılmış ya.
Gençler o zaman size adios.
Adios mu?
Evet adios.
Yukarı mı çıkıyor?
Bilmem.
Yetuna yukarı çıkarsa bittik bu arada. Daha indiremeyiz onu.
Of.
Aa!
Ama böyle çok yetersiz ya.
Beyler dokuz X P oldum.
Ben yukarı çıkıyorum, adam hala madende.
Yetuna adam yukarı çıkıyor Yetuna.
Hayır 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 hayır. Yes.
Lan.
Hayır düşmedi.
<laughs> Kendini vurdu.
<laughs>
Abim.
Abi çok mob var ya of.
Harbi ya, bu ne böyle?
Aa.
O nasıl bir gülüş lan?
Sinsi adam gülüşü.
Öl çocuğum öl. İskelet versus atıyorum burada.
Siz ne yapıyorsunuz orada ya? Benim aklımda çok mükemmel bir fikir var şu an. Öğrenmek ister misiniz?
Öğretmek istersen neden olmaz?
Demek öyle. Kardeş ben sana balık vermeyeyim, balık tutmayı öğrettim. Yani eğer balık tutmak için oltaya atarsan görürsün.
Yetuna elli kere öldü var ya, yazık çocuğu.
Ben geldim mi? Oo, daha yüz blok var. Hani ya siz çok basitmişsiniz. Ben geldim bile, siz yoksunuz piyasada.
Nereye geldin ya?
Ben, ben basacağım bile bloğu şimdi. Bu butona.
Ya birazcık sal da bize gelelim işte ya.
Birazcık salayım mı? Tamam, biraz eğlenceli olması için.
Onu diyoruz ya biz de.
Dur, durma. Bekle.
Niyeymiş?
Ender Pearl nasıl çıkıyordu öğretsene.
Nasıl?
Bana öğret işte.
Ender Pearl'le nasıl mı çıkıyoruz?
Aynen.
Ya bak atacaksın oraya. Ondan sonra eline bloğu alıp şöyle şöyle koyacaksın. Sonra zaten otomatik oluyor.
Duramıyor.
Hadi dene bak. Tutturman lazım işte. Oldu mu?
Ya bu kadar oluyor işte. Daha, daha olmuyor.
Gene de iyi, iyisiniz.
Yetuna nerede?
Yukarıda.
Vursana. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz? Şimdi bir bakalım.
Yetuna gidiyor ha, haberin olsun.
Ben buradayım zaten. Ben en yukarıdayım ki şu an. O nereye gidiyor?
Oha, ben çok aşağı düştüm.
Çüş. Aynen. <laughs> Oha ya. İmkansız var ya be. Abi adam spampet almış yukarı ya. Abi.
Nasıl ya?
Böyle eğlenmek için sizle uğraşıyorum. Oğlum Berk'in sesi çıkmıyor acaba. Ne yapıyor? Lan şuradaki kim?
Ne yapıyorsun?
Lan şuradaki kim? <laughs> Lan lan lan. <laughs> Hayır ya.
Ne yaptı lan? Yatağı mı kırdı? Anlamadım.
Hayır. Merak etme, öyle bir şeye izin vermem de. Berk sen orada ne yapıyorsun? Dur. Her şeyi, her şeyi ayarlıyorum şu an. Geliyorum oraya.
Gel buyur.
Geliyorum. Ah. Ulan. Şu Ender Pearl'leri sırf harcamak istemediğimden.
Bir, bir on altı tane biftek ver ya. Bu ne böyle? Aç kaldık.
Hadi. İşte bu.
Ya hayır ya.
Aşağı, aşağıda, aşağıda istediğin kadar alabilirsin.
O yatak mı yapmış oraya?
Aynen aynen.
Lan işsiz ya.
<laughs> bin I Q gameplay değil mi?
Katılıyorum.
O değil de galiba benim bloğum bir tık yetişmeyebilir. Aşağı inip biraz blok toplayacağım. Ama şurada bir adam gördüm. Onun üzerine atlayacağım önce.
Hadi. Vuramadım.
Ya bu ne ya?
Vurdun mu?
Vurdun, nasıl vuramadın?
Oo, vurmuşum.
Abi nereden vurdu görsen var ya.
Aha. Yoksa geldim mi? Burada bir buton var. Basayım mı?
Basmak istiyorsan.
Basmayı çok arzu ediyorum açıkçası. Ama basmayacağım. Şimdi şunu şöyle koyayım. Sizle uğraşacağım biraz.
Senin bir teklifin vardı, hatırlıyor musun? Böyle demir memir bir şeyler diyordun.
Evet.
Geçerli mi öyle?
Ama Tuna'ya karşı korurum. Ben şey yap, ben seni öldürebilirim. Sadece Tuna, Tuna sana saldırırsa Tuna'yı da öldürürüm.
E atlamayacaksın.
Atlayayım mı? O, o, o.
Aa, ben pes ediyorum.
Buyur gel.
Lan. Hayır, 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 bir dakika. Nerede? Gelemedi. Şurada.
Düştüm ya.
Düştün mü? Düştün mü?
Ya abi ya. Var ya, tutmaya çalıştım.
Tutmaya mı çalıştın? Aa, hadi, aa.
Oh.
Sen, sen iyi geldin. Ha. Tuna gelemiyor da.
Bize pes etmek yoktur.
Al sana. Dur, dur, dur. Ateş etme. Gel buraya. Şuraya gel. Al.
Ya. Düştü.
Bu iyiliğimi unutma. Düştü mü?
Düştü.
O zaman al. Aldın mı?
Bir daha mı attın? Bak vurma, alayım şunları, gözünü seveyim. Şurada bak.
Vurmuyorum şu an. Gerçekten vurmuyorum.
Bak alıyorum.
Al.
İnşallah.
Vurmayacağım. Sen, sen beni güvenilir bir adam.
Oğlum bu kime yetecek ya bu? <laughs>
O zaman al şunu da al hadi. Al.
Ne? Hoş geldin Yetuna, ne haber? Ama vurum, ben vuruyor muyum sana Yetuna?
Neyi? O zaman basıyorum tuşa. Bu.